Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine dair eserler de iyice incelendiğinde, söz gelimi İmam Ahmed'in Hicri 200'lerde kaleme aldığı Müsned adlı kitabında Hemmam bin Münebbih'in, yani Ebu Hureyre'nin talebesinin Ebu Hureyre'den aldığı 130 küsür hadisin birebir değişmeden geldiğini, birebir aktarıldığını Muhammed Hamidullah çalışmalarıyla ortaya koymuştur. Yani elimizde Ebu Hureyre'nin zamanında yaşamış olan Hemmam'ın nushası kaybolmamış bir şekilde mevcuttur. Ve bu ifadede sünnetin, hadislerin Muhammed Aleyhisselam'dan 300 yıl sonra, 400 yıl sonra, 500 yıl sonra yazıldığı şeklindeki yanlış algıyı yerle yeksan eden elimizdeki kavi delillerdendir. Nitekim İmam Ahmed'in Müsned'i 200'lerde, 240'lardan sonra yazılmasına rağmen Hemmam bin Münebbih'in sayfasındaki hadislerin aynısı birebir İmam Ahmed'in Müsned'inde mevcuttur. Zaten İmam Buhari rahimahullah da birçok eserini kitabet yoluyla ve şeyhlerinin, hocalarının yazmış olduğu nushalardan aldığı da bilimsel araştırmalar sonucunda ortaya koyulmuştur. Özellikle Fuat Sezgin Hoca bu konunun üzerinde Buhari'nin Kaynakları adlı kitabında durmaktadır.